Sonunda merhaba diyebildim. E, bugün size bugün ne yedim videosu çekmeye çalışacağım. E, bayağıdır çünkü vejetaryen besleniyorum. Bununla ilgili çok soru geliyordu Instagram'dan. Elimden geldiğince size hatta hazır olanları, mesela köfte elimde var ama ben yine de size evde yapımını falan göstereceğim. Vegan kıyma falan göstereceğim bugün. Umarım güzel bir video olur. Umarım seversiniz. O zaman ilk önüne başlayalım çünkü ben bayağı bir acıktım. Beni de bayağıdır görmüyorsunuz. Şöyle göstereyim size formumu. <laughs> Ee, sanırım şu an elli iki kilo olabilirim. Yani elli ikiyimdir diye düşünüyorum. Geldim. Şimdi mutfaktayız. Ee, şöyle ki ben iki kez kahvaltı yapıyorum. Biliyorsunuzdur zaten beni Instagram'dan ya da YouTube'dan eski takipçilerimden biriyseniz görmüşsünüzdür mutlaka. Çünkü yüksek kalori almaya çalışıyorum ve tek öğünde genelde yüksek kalori beslenemiyorum. Şimdi önce kahvaltı hazırlayalım. Bildiğimiz Türk kahvaltısı. Ee, zaten vejetaryen beslendiğim için çok az yumurta yiyorum. Bu hafta bir kere yedim. Yani bu hafta dediğim son bir haftadan bahsediyorum. Bir kere yedim. Aynen. Şimdi bugün de yapacağım ama çok az. Hani bir tane yumurta yiyeceğim. Neyse hazırlayayım, siz bakarsınız zaten. Bugün biraz sohbet de edeceğiz. Böyle oturup konuşacağız. Neredeydim, <laughs> neler yapıyorum, ben niye sürekli kayboluyorum falan, bunlardan bahsedeceğim. Birazcık böyle dertleşelim. Görüşürüz birazdan.
Değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün daha deli.
Bu şarkıya o kadar taktım ki. Şimdi kahvaltımı yaptım. İkinci kahvaltımı yapacağım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü dedim ya, tek porsiyonda o kadar yüksek kalori tüketemiyorum. Böyle yarım saat arayla falan ikinci kahvaltımı hazırlıyorum. Bunu yedikten sonra bayağı üç dört saat falan hiçbir şey yemeyeceğim. Yani belki ara öğün yaparım. Kahve içeceğim. Sizinle sohbet edeceğim zaten o sırada. Ondan sonra öğle yemeği, yani ikinci öğünümü, ana öğünümü yapacağım. Sonra da akşam yemeği. Genelde başka ara öğün yapmıyorum. Yaparsam da bir tane hurma falan yiyorum zaten. Ee, bakacağız, acıkırsam belki yerim. Akşam zaten koşuya çıkacağım. Dün antrenman yapmıştım. Neyse çok uzatmayayım lafı.
Böyle gördüğünüz gibi her şeyden biraz var. İşte meyvesi de var, yağı da var, karbonhidratı da var, işte fıstık ezmesi var. E, bu arada o kadar yoğunum ki artık evde fıstık ezmesi falan yapmakla uğraşamıyorum. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Chia tohumu var, işte dondurulmuş meyve var, yarım muz var çünkü bir porsiyon meyve olacak şekilde dengeleyeceğim. Burada ay çekirdeği var. E, vejetaryen beslendiğim için yeşil mercimek, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, kırmızı lahana falan çok tüketiyorum. E, öyle olması gerekiyor çünkü et yemediğim için. Neyse şimdi ben hazırlayayım. Şimdi sizinle birazcık kahve yaptım ve yanında da hurmam var, sohbet edeceğiz. Evet, şimdi ben nerelerdeyim? Biliyorsunuz benim okulum hala bitmedi. Böyle benim için çok yıpratıcı bir süreç. Zaten şu an son sınıfım. Yaz okulunda tek bir tane dersim kalacak inşallah. Bu dönem hepsini verirsem kurtuluyorum artık. Sadece bitirme projem kalacak. <laughs> Elimdekine bakıyor, kıyamam ya. Neden vejetaryen besleniyorum ondan biraz bahsedeyim size. Çünkü ben çok uzun zamandır spor yaptığım için herkesin aklında tek bir soru. İşte protein ihtiyacını nasıl karşılıyorsun? Spor yaparken neden böyle beslenmeye başladın? Zaten et yiyordun falan. Ben zaten kedilerim olduktan sonra daha fazla hayvanlarla empati kurmaya başladım. Çünkü biliyorsunuz ben civcivden bile korkan bir insandım. Kedilerim olduktan sonra hani bunu seviyorum ama dışarıdakini de kesip yiyorum kafasına böyle girince rahatsız olduğum için vejetaryen beslenmeye başladım. Şimdi falımı kapatıyorum tabii ki de. <laughs> Ters çeviriyorum. Bir dakika, şöyle yapmam gerekiyordu. Direkt tutayım. Birazcık taşırdım. Neyse. O zaman fincanım soğuyana kadar birazcık sohbet edelim. Sonra sizinle beraber nereden böyle fal baktırıyorum onu paylaşacağım. Çünkü gerçek falcıların baktığı bir uygulama. YouTube'a bırakmadım. Benim tek bir tane bilgisayarım var ve e, eski olduğu için, yani yedi senelik falan desteklemiyor o kadar programı. Hafızası böyle çok zorlanıyor falan. Ve hem video editlemek hem render almak, çizim yapıp pafta oluşturmak falan. Bir yandan da böyle SketchUp falan kullanmak çok zor. O yüzden bazılarını silmiştim programların. E bunların içinde tabii ki video editlediğim program da vardı. Çünkü bayağı bir yer kaplıyordu.
Bir de dediğim gibi tek bilgisayarım var. Bir yandan geceleri ödev yaparken, yani bilgisayarı yedi yirmi dört gündüz ders için, gece ödev için kullanırken bir yandan videoyu editle, render'a bırak. Çünkü render saatlerce sürüyor yani. Belki bazen sabaha kadar bile sürebiliyor videonun boyutuna bağlı olarak. Bu da mesela öyle olacak. Büyük ihtimal ben bunu sabaha kadar falan editlemek zorundayım. Ki benim şu an yani vize haftası bize bitmiyor. <laughs> Vize bitiyor, jürisi başlıyor, jürisi bitiyor, sunumu başlıyor, sonra finalleri falan. Hep böyle peş peşe. Çekmek istediğim çok fazla içerik var. Bir de şimdi yirmi günlük böyle karantina başladı. Sizin için zaten böyle evde antrenman videoları da çekmek istiyorum. Hep tabii böyle duygusal olarak inişli çıkışlı dönemler de oluyor özel hayatımda ki ben böyle kolay kolay olmam biliyorsunuz. Genelde hep böyle enerjik bir insanımdır. Şimdi bakalım falı göndereceğiz. Neler olacak, bizi gelecekte neler bekliyor göreceğiz. Bu arada böyle beni birazcık solgun bulabilirsiniz. Çok hafif bir şeyler sürdüm. Çünkü koşuya falan da çıkacağım, terleyeceğim. E, ama sizin karşınıza da böyle çok e, solgun çıkmak istemedim. Çünkü bir karantina sürecinden çıktım. Birazcık yorgunum. E, enerjimin düşük olduğu zamanlar. Ama eminim ki anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Hem böyle bir şeylere yetişmeye çalışıp hem de size vakit ayırmaya çalışıyorum çünkü. Burayı boşlamak istemiyorum. Bir sonraki video kesinlikle antrenman videosu olacak bu arada. Zaten ben kafamda sıralamayı yapmıştım. Geldim, kahvem soğudu. Şimdi sizinle beraber uygulamaya göndereceğiz. Bu uygulamayı sizinle daha önce de paylaşmıştım ben. Biliyorsunuz normalde bu tarz fal uygulamalarında size hep otomatik yanıt gönderiliyor. Ama burada gerçek falcılar sizin fallarınızı yorumlayıp size cevap verdiği için benim çok hoşuma gitmişti bu uygulama. Şimdi sizinle beraber tekrar göndereceğiz. Ben size şurada yan tarafta arayüzü paylaşacağım nasıl yapacağınızı. Şu şekilde seçiyorum falcımı. Bu sefer ben Ayşen Er'e göndereceğim. Buna bir kere daha göndermiştim. Beğenmiştim. O yüzden tekrar göndereceğim. Bardağın dört tane fotoğrafını çekiyoruz. Size birazcık uygulamadan bahsedeyim. Falvefal uygulamasında diğer aplikasyonlardan farklı olarak gerçek falcılar sizin fallarınızı yorumluyor ve kısa süre içinde de zaten dönüş yapıyorlar. Yarım saat, bir saati bulabilir. E bunun sebebi de zaten gerçek kişiler baktığı için hani yazmaları biraz vakit alıyor sanırım baktıktan sonra. Daha önce iki tane falcı denemiştim burada. Ben bu sefer Ayşen Er'i seçtim. Daha önce bir kere daha baktırmıştım. O yüzden hoşuma gitmişti. İsterseniz uygulaması da günlük olarak burç yorumlarınızı falan da gönderiyor. Uygulamada sadece kahve falı yok. Tarot falı, katina falı, evlilik falı, ilişki falı, rüya yorumu, el falı ve günlük burç yorumları da var. Kullanıcı yorumlarına bakarak seçtim. Daha önce baktıran insanların yorumlarını da görebiliyorsunuz hem buradan. O yüzden bayağı hoşuma gitmişti. Daha çok puan hangisi aldıysa ona göre de seçebilirsiniz. Ben şimdi falımı gönderiyorum. Ben önce galeriye kaydettim fotoğrafları ama direkt siz fotoğrafı çekip anlık olarak da atabilirsiniz. beş tane fotoğraf yüklüyorsunuz.
Yükledim. Şurada bilgileri giriyorum. İlişki durumu vesaire. Fiyatı da oldukça uygun. Yani böyle kafelerde gittiğinizde çok daha yüksek fiyatlara bakıyorlar zaten fallara. O yüzden böyle evde oturduğum yerden gerçek falcıya fal baktırmak daha çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bayağı kişisel bir soru sordum şu an. O yüzden onu söyleyemiyorum. Ve falı gönder diyorum. Falımın yanıtı gelene kadar da o sırada ikinci öğüne geçelim. Şimdi göstereyim size ne yaptığımı. Şöyle küçük bir tencerede sadece kendim için yapacağım. Çünkü şu mutfak tartım var benim, terazim. E, ölçtüm bunu tam yüz elli gram, hatta yüz elli beş yüz altmış gram gibi bir şey maksimum. Kendime böyle garnitürlü pilav yapacağım. Akşam yemeği de zaten makarna yaparım. Bunun açılmış paketi vardı ama bulamadım. Yarım kalandı. Bu son paketi. Ben bunları üçlü olarak alıyorum zaten. Bununla köfte yapacağım. Kendim yapıp göstermek istiyorum ki size de tarif olsun. Yoksa böyle hazırlarım da var. Ama hem bunun çözülmesini falan beklemek istemiyorum şimdi. Hem de size böyle e, köfte ikamelerini göstermek istedim. Ben bunların şinitzel olanını da alıyorum. Döner olanını da alıyorum. Çok seviyorum. Tofudan yapılıyor ya da işte sebze proteininden yapılıyor bu tarz ürünler. Çok çok az tereyağı kullanacağım. Salataya bolca yağ koyuyorum ben zaten. Köfteyi yapmaya başlayacağım ama e, bu şiştikçe çok fazla çoğalan bir malzeme. O yüzden çok koymayacağım. Azıcık daha koyayım. Aynen. Baksanıza ne kadar az kullandım ama çok fazla şişecek şimdi. Böyle sıcak su ekledim buna. Bu beklerken diğer malzemeleri hazırlayacağım. Sonra bunu süzeceğim.
Şöyle tam buğday makarnam var. E, buraya su koydum. Onu da akşam için yapacağım.
Pilavım pişti. Burada da size bir tane köfte tarifi vereceğim. Pekmezli. Benim şöyle bir aparatım var. Ben bunu böyle tencerenin üzerine bırakıyorum. Bunlar böyle buharda iyice ölüp pişmeye başlayacaklar. Brokoli, havuç falan bu kadar kolay bırakmıyor. O yüzden büyük tencerenin içine şöyle oturtarak, çok az su koyarak yaparsınız. Biraz kısalım altını. Altta makarnalar pişerken üstte de böyle benim ıspanaklarım. Zaten ben çok pişirmiyorum ıspanağı.
Birazcık böyle acı sos ekledim. Bu da ikinci öğünüm. Şimdi o ıspanakla karıştırmak için mantar pişireceğim. Birazcık böyle yarım kase cacık aldım çünkü cacık canım pek istemiyordu. Bu son öğünümüz. Klasik gece gezmeleri. Videonun kapanışını bu şekilde yapalım o zaman. Umarım videoyu seversiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.